Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, yayına katıldığınız için ve birlikte dertleşmeye hazır olduğunuz için her sabah gibi. Günaydın herkese, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel bir gün olsun hepimize. Şu anda Ankara'da baktığınız zaman pırıl pırıl dışarıda gün ama içi birazcık soğuk. Tıpkı ülkemiz gibi. Tartışma acayip. Günaydın, Rojbaş, good morning, guten morgen, dobre utre, bonjour. Aklınız hangisi geliyorsa, hangi dilden konuşuyorsanız, kalpleri açtıktan sonrası gerisi çok kolay. Hikaye bir günaydınla bir merhaba ile başlar gideriz. Hangi dilden olduğunun çok da önemi yok. Bugün ne konuşacağız? Aslında bugün bizim fazla bir şey konuşmaya ihtiyacımız yok. Şimdi Pariluys. O ne? Hangi dilde bilmiyorum ki. Günaydın herhalde. Günaydın demek ama. ülke Ermenice bilmiyordum ne güzel. Pariluys. Tamam. Pariluys o zaman. Ee, ülke gündemi hazır halde e, kalkıp böyle güne başlamayı gerektiriyor. Siz kalktığınız zaman paket olarak elinize veriliyor zaten bir gündem. Buyur budur. Ee, en azından yenisi icat edilene kadar bunu konuşacağız. Hazırı bu var diye. Öz Yenip Bankası'nı satışa çıkarmasına ne diyorsunuz? E, normal değil mi sizce? Şimdi Rusya'da faaliyet gösteren bir bankanın, belki bir bankanın, Bank Europe'un Rusya'daki kolunun, ee, bu işlerden etkilenmemesi mümkün değildi. Ee, bahsettiğim kişi de Hüsnü öz de çok akıllı bir e, ticaret adamı. Bunu Bundan önce defalarca gösterdi. Bankacılığın içinden hani alt kademeden başlayıp memur olarak tırnak içinde yetişip banka yöneticisi olmuş, sonra banka sahibi olmuş, bankalar sahibi olmuş bir insandan bahsediyoruz. Muhtemelen gördüğü bir şey var ve bundan sonrası gitmez diye düşündüğü için Rusya'daki kolunu, bankirop'u çıkartacak. Var var durun. şiir okumadan, roman okumadan. Boş verin bunları. Şiir okumadan, roman okumadan, bir tiyatro oyunu izlemeden, bir film izlemeden, bir heykele, bir resime bakmadan adam olur mu ya? Mümkün mü böyle bir şey? Onlar, bu anlattıklarımızın hepsi insanı rafine eder, süzer. Yani e, hepimizin ağaç olduğunu, odun olduğunu düşünün. Budakları bunlar alır. Ve bunu öğrenmek çok zor değil. Etrafınıza bakın okuyanla okumayan. Hani çok sık atıfta bulunur biliyorsunuz e, bu sözün sahibi Sayın Cumhurbaşkanı. Her sözünde dini bir atıf vardır. Özellikle peygambere çok atıfta bulunur. Hiç okuyanla okumayan bir olur mu sözünden insan? En azından şu lafı söylediği için biraz çekinir, düşünür. Düşünür diye düşünüyoruz ama e, maalesef öyle bir şey olmuyor. Neyse e, dün sabah konuşmuştuk. E, öyle zaten kitap. Kutsal Kitap öyle başlıyor, oku diye başlıyor <laughs> ama e, okumayın. Şimdi o sözün içine de gireceğiz biraz bugün, çünkü e, aslında okumazsak, okumazsanız, e, okuduğunuzu anlamazsak ne olurun? Her şeyi o cümlenin içinde gizli. Gelin cümleyi şöyle bir okuyalım. E, alıcılarınızın ayarıyla oynamayın. Cümlenin orijinali böyle çünkü. Daha iyisi olmuyor. Bakın, e, açıkçası. Sigara ve alkol gibi bağımlılığa yol açan şiir, roman, film gibi büyük finans yönünün arkasında yattığını görüyoruz. Bir daha bakayım mı? Açıkçası sigara ve alkol gibi bağımlılığa yol açan şiir, roman, film gibi büyük finans yönünün arkasında yattığını görüyoruz. Şimdi bu bu cümlenin Türkçe ile bir alakası yok bir kere. Çünkü e, kurallı, formal Türkçe'nin içinde böyle bir dizilim yok. Hani özne, tümle, çüklem bize ilkokuldan itibaren öğretilen o yok. Ama onu bırakın. Aslında arkasındaki manada ne anlatılmaya ama çok devrik. Acayip devrilmiş yani yere yapışmış. Devrik cümle normalde insanların sözlerini daha da süsler. Aslında dinlenir hale getirir. Ama bu devrik değil bu çökük. Çökük cümle. Aslında söylenmeye çalışılan şey şu. Mesela bunun içinde katılabileceğim bölümler var. 1940'ların, 50'lerin hatta 60'ların sinemasında, özellikle Amerikan sinemasında, sigara evet özendirilir. Çünkü büyük sigara firmaları yeni gelişen film endüstrisini desteklerler. Karşılığında da bunu alırlar, bunu isterler. Yani sigaranın reklamının yapılması, işte o Marlboro adamının, Camel'ın e, gösterildiği filmlerdir bunlar. 70'lerde e, Alain Delon ya da Jean-Paul Belmondo dediğiniz zaman elinde o Galois sigarasından ayrı düşünemezsiniz ya da jitandan ayrı düşünemezsiniz onları. Bütün bunlar evet sinema endüstrisinin kullandığı yöntemlerdir ve yeni şeyler değildir. Çok önceden keşfedilmiş şeylerdir. Ama hiç kimse Cemal Süreya e, sigaradan bahsetti diye, Can Yücel sigaradan bahsetti diye, Ahmet Arif sigaralı fotoğraf verdi diye oturup sigaraya başlamaz. Böyle bir şey olmaz. Çünkü orada bir söz vardır ortada. Sözüyle bir şey anlatır. O yüzden şairdir o adam, o yüzden yazardır, romancıdır, öykücüdür, anlatandır, anlatıcıdır. O değildir derdi onun. Öbüründe kalıp halinde bir takım sahnelerle gözünüzün önüne getirir koyarlar. Dersiniz ki evet ya Humphrey Bogat çok sigara içiyor. Ee, Casablanca filminde aslında duruş da fena değil, fotoğraf olarak da kötü görünmüyor. Bu bir ihtimaldir. Ama bir şair bunu söylediği için hiçbir şair sana şunu anlatmaz. E, sigara içmek büyümektir demez mesela. Sigara içmek gelişmişlik göstergesidir demez. Filmler de der evet yani benim gibi yakışıklı görünmek istiyorsan böyle ol der. Ama bütün bunların propaganda filmleri olduğunu anlamamak zaten mümkün değildir ki. Çatalını kaşığını tutabilen, ayakkabısını bağlayabilen insanların tamam bunu anlar zaten. Kendi için bir tercihtir bu. Seçer ya da seçmez. Ama yapar ya da yapmazın ötesinde şöyle bir cümleyi üstelik hani Türkçenin tesiriyle alakası olmayan bir cümleyle bunun üzerine gitmenin hiçbir manası yok. Çünkü burada cümlenin altında aslında daha derin bir mana var. Tıpkı bugün e, bizim yayınımızın konusu olan cümle gibi. Sıkışınca kıvırma payı olsun diyelim. Valla olabilir. Çünkü ama şöyle de düşünün ne olur. E, böyle bir cümleyle kaçma şansı yok ya. Subliminal diye bir kavram var. Haberim var. Evet. Ee, sizin de aynı şekilde mesela keşke bir fotoğrafınız olsa orada. İsminiz e, gerçekten Kemal Kükrer mi bilmiyorum ama sirke markası olmasa eğer gerçekten Kemal Kükrer'seniz çok sevinirim. Ama bunu söylerken mesela bir isminiz olsa, bir fotoğrafınız olsa orada. Ben de görsem sizi. Tıpkı benim burada durduğum gibi. Subliminal mesaj, evet yani ee, filmlerin içinde de çok kullanılan bir şeydir ama artık mesela son 10 yıl içinde subliminal mesaj bile vermek isteseniz sponsor olarak adınızı yazdırmak zorundasınız. Sadece bizde değil, bütün dünya sinemasında da böyle. Bizde aynı şekilde çok daha ağır yaptırımlar var bununla ilgili. Yani e, bir muhabir sokaktan bağlantı yaparken, haber bağlantısı yaparken arkada bir bakkalın levasının önünde durduğunda orada bir bisküvi markasının adı yazıyorsa okunup kurum ceza alıyor artık. Bütün bunları geçtim. Benim anlatmaya ee, isminiz ve resminizden önemli çok doğru da ama böyle olduğu zaman siz kendi belli bir insanla konuşurken siz kendinizi saklayarak geliyorsunuz Furkan Bey. Anlatabiliyor muyum? Bütün bunlar değil bizim konuşacaklarımız. Şiirde, de, roman da, öykü de, tiyatro oyunları da, resimler yapılmış resimlerde, de, bütün bunlar, sinema filmleri de, Tüm bunlar insanları inceltmek için vardır. İnceltmek için vardır. Budaklarımızı alsın diye vardır. Hepimiz doğduğumuz andan itibaren hani bunun hakaret boyutunu almaya gerek yok ya. Hakaret boyutuyla kabul etmeye gerek yok. Bu e, gerçekten bir yontulmamış kütük olarak bile adlandırılabiliriz. Budaklarımız ancak bunlarla alınır. Yoksa öbür türlü yaşayıp gideriz. Ama böyle yapıldığı zaman bu cümlenin içinde başka bir görüş, başka bir anlayış var. Okuyacaksan bile, benim sana önerdiklerim oku var mesela. Son 10 senenin e, Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödüllerine bakın. 10 sene değil de işte 2007'de başlatıldı herhalde. Daha önce de vardı biraz statüsü değişti. Evet evet hepimiz için aynı şey geçerli. Yani yontulmadan hiç kimse mükemmel halde doğmuyor ki. Hani doğduğun zaman tamam buyurun budur, bu böyle yaşayacak. 76 yaşında da ölecek böyle bir şey yok. Hayatın içinde kendimizi yoğuruyoruz etrafımızla birlikte şekilleniyoruz. Bu konuda hakem kesecek falan değil mi? Hani çok daha iyi anlatacak, benden çok daha iyi şeyler söyleyecek insanlar var. Onlardan okuyun. Ama burada söylenen bir orant komik cevap vermez. Ne zaman cevap verir biliyor musunuz? Bu kitabın promosyonu bitsin, ikincisi başladığı zaman. Bekleyin, ikincisiyle ilgili nasıl olsa çıkıp cevap verecektir, anlatacaktır. Ee, benim söylediğim, benim anlattığım, benim onayımdan geçmiş cezaevi mektubu gibi görülmüştür ibaresi taşıyan kitaplar oku. Onlarla devam et hayatını. Çünkü onları okursan onlar tehlikesiz kitaplar. Çünkü onlar seni düşünmeye sevk etmez. Onların yazdığı şiirler, işte böyle aralarda okunan, hani hep burada konuştuğumuz gibi, Green Peace, Green Peace, Peace, Kirli, Çankaya, Ezankaya, neden değil, Ezan değil, Çan, evet. İşte onlar gibi çok basit yapılıyor. Yani böyle sıradan suya sabuna dokunmayan şeyler. Bunları oku. Çünkü diğerlerini okursan düşünmeye başlarsın. Düşünmeye başlarsan soru sormaya başlarsın. Soru sormaya başlarsan da benim hayatım çok kolay olmaz ve ben bunu istemem. Eee kötü Kedi Şerafettin çıktığı günden beri Bülent üstün yapmaya başladığı günden beri böyleydi. Yani onun bir iddiası vardı 86'da e, Leman dergisinin sonradan Limon dergisinin Limon, Leman o işte akımın çıkışının gerekçesi oydu. Başka bir şey söylemek, başka bir şey anlatmak. Küfür bu hayatın içinde var. Küfrü kullanabilmek. Ama küfrü insanların yüzüne karşı hart diye söylememek. Yerikliğinde, yere oturduğunda. Tabi Kadir Mısırlıoğlu izleyin mesela. O size anlatsın. Yani adam hala oturup şöyle sorular soruyor. Yani şöyle sorular soruyor. Çarşamba günü doğmuş çocukların daha bahtsız olduğu söyleniyor. Bu doğru mudur? E sana söylenebilecek bir şey yok ki zaten bu düzeyde kalın. Neden? Bunları yapmazsanız işte böyle kalırsınız. Şiir, roman, edebiyatın tüm eserleri, tiyatro oyunları, resim, heykel gibi sanatlar, plastik sanatlar, film izlemek. Bunlar insanların budaklarını alır. Odunu biraz toparlar etrafından. Baktığınız zaman güzel görülür. O yüzden mesela bugün baktığımız zaman hani bazı gazetelerle ilgili söylüyoruz ya ya bu bundan çok güzel zigon olurdu aslında buna harcanan odundan nefis bir zigon yapılırdı, yemek masası yapılırdı, bir tabura yapılırdı. Ama bu yapılabilecek en kötü şey, en kötü tercih. İşte bu olur. Budakları alınmazsa insanın, o da bu hale getiriyor insanı. Oysa şiir, resim, müzik, müziği unuttuk. Sanatın diğer dalları hepsi inceltir bizi, rafine eder. Ve daha önemlisi başka insanların olduğunu anlatır bize. Tek başımıza yaşamadığımızı anlatır, kendimizi hatırlatır. Başka insanların daha iyi düşünebildiklerini, daha iyi konuşabildiklerini, daha iyi yazabildiklerini, çok daha güzel resimler, heykeller yapabildiklerini, tiyatroda çıkıp o Shakespeare'in söylediği gibi bütün dünya bir sahnedir sözünün bir adım ötesine geçip yeni bir sahne kurarak o sahnenin üzerinde insanları anlatmasının güzelliğini gösterir mesela. Ama bunlardan anlamazsanız yasaklama yoluna gidersiniz. Etrafınızdaki bütün insanların budaklı kalmasına da yardım etmiş olursunuz. Ne işinize yarar? Eğer söylediğinizi kabul eder. 12 Eylül Anayasası'nda olduğu gibi hak yoktur, ödev vardır mantığından çıkartılır. Resim, şiir, kitap, müzik, film yoktur. İtaat varlığına gelir. Ben söylerim sana. Demin yarım kaldı bu son 2007'den sonra statüsü değişen Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülleri'nde ödül kazananların içinde şu son iki yıldır değişime bir bakın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Abdullah Gül gibi e, hani seçimi döneminde çok ciddi eleştiriye uğrayan hatta bir e, kriz yaşanan Cumhurbaşkanı döneminde bile mesela o törende olduğum için hatırlıyorum e, Yaşar Kemal'e ödül verilmişti. Oysa şimdi bakın yolu bir şekilde Milli Gençlik Vakfı'ndan geçmemiş. E, Türk Talebe Birliği'nden geçmemiş. O dönem e, bu grupların içinde olmamış kimsenin ödül alma şansı yok. Ya da son dönem biat etmemiş insanların ödül alma şansı yok. E, oysa Cumhurbaşkanlığı bu anlamıyla insanlara destek vermek istemiyor mu? Destek vermek istediğini anlatmıyor mu bize? Geldiğimiz yer bu çünkü. Benim okuduğum, benim izlediğim, benim sevdiğim şeyler Oku, izle ve sev. Çünkü böyle olduğu zaman hayatın çok kolay olacak. Emin ol hayat çok kolay gidecek. Çünkü sormayacaksın, sorgulamayacaksın. Bütün bunlar ortada kalacak. Sağcıdan sanatçı, solcudan katil olmaz. Valla bir şey söyleyeyim mi? Ben buna katılmam. Ee, hiç böyle bir şey yok. Sağcıdan sanatçı da çıkar, solcudan katil de çıkar. Hiç fark etmez. Yani insan, insan böyle ayrılamaz. Ama gelişimi süreci içinde kendi tercihleriyle ve yontulmaya ne kadar müsait olduğuyla birlikte aslında... Ee, ilerlemeyi de tercih eder. ilerlemeyi de seçer kendi açısından. İnanmayın böyle laflara. Cümleyi bir daha okuyalım mı? Türkçemizi bir daha test edelim. Açıkçası sigara ve alkol gibi bağımlılığa yol açan şiir, roman, film gibi büyük finans yönünün arkasında yattığını görüyoruz. Ee, çocuklarınızı, çocuklarımızı ne olur okumaları yönünde özellikle ikna etmeye çalışalım. Onlara ama örnek olmaya çalışalım. Sizler bizler okuyalım ki onlar da okusunlar. Okunan bir evde büyüsünler. Ne okunduğu, nasıl okunduğu değil önemli olan. Ama okuma alışkanlığını edinsinler. Çünkü edinmezlerse böyle cümleler kuruyorlar sonra. Halbuki hayat böyle bir şey değil. Yani işi getirip bütün kötülükleri, sigara kötü mü? Evet çok kötü. Evet, çok kötü. Sigara içen biri olarak söylüyorum. Alkol sizin, hani şişenin üstünde de yazdığı gibi, alkol sizin dostunuz değildir. Doğru. Alkol bizim dostumuz değildir. Çok doğru. Ama insanların özgür tercihlerine de bu kadar müdahale etmemek lazım. Çünkü orada asıl olan, kişinin kafasında bunu ne kadar evirip, nasıl doğru bir rotaya sokabildiği, yani içip kendinden geçiyorsa, sigarayı birini yakıp birini söndürürken, devam ederken, işte az önce izleyici de hatırlattı, Humphrey Bogart gibi bir anda akciğer kanserinden ölüp gidiyorsanız, e bunun savunulacak bir yönü yok ki. Kitap elbette dostumuz. Ne diyorum size, yani benim kitap okumaya tek gerekçem şu arkadaşlar, çok açık yüreklilikle söylüyorum size. Benden başka insanlar olduğunu görmek, benden başka hayatlar olduğunu görmek. Ve o hayatların çok daha iyi, çok daha doğru çok daha güzel anlatılmış, çok daha güzel gösterilmiş şeyler olduğunu öğrenebilmek, anlayabilmek. Yani dünyada yalnız olmadığını fark edebilmek. Kitap size bunu verir. Ama eğer siz zaten yalnızlığı tek adamını seçtiyseniz o zaman haklı olarak zaten karşı çıkacaksınız buna. Kitaba da, resime de, şiire de, müziğe de, sinemaya da, tiyatroya da, heykele de hepsine karşı çıkacaksınız. Çünkü kendinizden başkasına ihtiyacınız yok. Diğerlerinin de ihtiyacının olmaması gerek ki size itaat etsinler. Ama böyle bir hayat sürdürmek mümkün değil ki. Yeni değil, binlerce yıl önce de mümkün değildi. Onun için hayyam çıkıp e, sultanın tam karşısında gözünün içine baka baka yazdı o dörtlükleri, o rubayileri. Hatırlıyor musunuz? Daha önce de okumuştum bir yayında. E, çok Benim çok sevdiğim, en sevdiğim rubailerinden biridir. Çünkü çok rahat dertleşir. Derdini çok net anlatır. Hayyam'ın diğer rubailerinde de olduğu gibi. Sabahattin Eyüboğlu'nun çevresiyle ama. Bir kere daha konuşmuştuk. Bunu iyi çevirden okumakta fayda var. E, değişir yoksa çünkü. Benim sözüm değil hak yok ödev var. 12 Eylül Anayasası'nın ruhu. <laughs> Diyor ki ayağım, ferman sende ama güzel yaşamak bizde. Senden daha ayız şu sarhoş halimizde. Sen insan kanı içersin, biz üzüm kanı. İnsaf be sultanım, kötülük hangimizde? E şimdi bunun üzerine bir düşünelim. Bir de şu cümleyi tekrar kafamızdan geçirelim. Herhalde ne demek istediğim daha net anlaşılacaktır. Benim söylememe gerek yok. Yüzlerce, binlerce yıl önce hayam söylemiş zaten. Sadece yazılanı okumakta. saniye sahneye konulmuşu izlemekte. Çekilmiş filmlere bakmakta. Bizden başka insanlar olduğunda unutmamakta fayda var. Tek adamlık kimseye bir şey sağlamaz. Hiçbir zaman sağlamadı. Bundan sonra da sağlamayacak. Çok teşekkür ediyorum bu sabah benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz için. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ama en çok değer verip dinlediğiniz için. Görüşlerinizi paylaştığınız için. Bir aksilik olmazsa 5 dakika sonra ben burada olacağım. Gazeteleri e, okuyacağız birlikte. Bakacağız neler olmuş, neler bitmiş. Neler, ne kadar gösterilmiş, ne kadar gösterilememiş. Hepsinin üzerinde konuşacağız. Eğmeden, bükmeden ne biliyorsak onu konuşarak 5 dakika sonra burada olacağım. Bu yayını da bir e, yarım saat kadar sonra e, medyascope.tv adresinden de e, izleyebilirsiniz. Evet çok fazla şahit çok şey söylemiş. Can Yücel, e, küçücük bir parantez. Ne olur şu internet üzerinde, Facebook'ta, Twitter'da e, olur seve seve. Seve seve ayağımdan her zaman ne kadar, hangi konuda istiyorsanız hatta seve seve, ruhtan içten gelerek. Facebook'ta Twitter'da paylaşılan Can Yücel yazan altında, Cemal Süreya yazan şeylerin ne olur inanmayın. Bunu çözmenin yolu ne biliyor musunuz? O insanların kitaplarını okuyun. Göreceksiniz. Bu yazılanların pek çoğunun onlarla alakası olmadığını göreceksiniz. Onların çok daha rafine şeyler söylediklerini göreceksiniz. 5 dakika sonra birlikte olacağız. Çünkü konuşacağız. Eğer o yayına gelecekseniz orada. Olmazsa yarın sabah saat 9'da ben burada olacağım aksilik olmaz, ölmez sağ kalırsak ben burada olacağım. Siz de orada olursanız oturur konuşuruz. Bizim sesimiz daha yüksek çıkar. Abuk sabuk konuşanların değil bizim sesimiz daha yüksek çıkar. Doğru şeyler anlatmaya çalışırız. Birlikte bir şeyler yaparız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.